Bir film ya da dizi karakterini ortadan kaldırmak isteseniz bu hangisi olurdu? Neden?
Ay. Hürrem olmak isterdim o kesin ama onu düşünmedim hiç.
Eyşan.
Neden?
<laughs> Yaptıklarından dolayı.
Eyşanlar çok hayatımıza diyor.
Yani.
Gaddar.
Neden?
Kötü. Kızılcık Şerbeti dizisini kaldırmak isterdim yani.
Hangi karakter?
Baş karakter. İsimlerini pek bilmiyorum ama baş karakter o kötü çocuk.
Yalı Çapkını.
Yalı Çapkını. Sevmiyorsunuz galiba.
Sevmiyorum. Kızım seviyor.
Keloğlan'daki sinek. Onu kaldırmak isterdim.
Sizi benzetiyorlar mı yoksa?
Yok, ona benzetmiyorlar da o karakteri sevmiyorum.
Hiçbirini kaldırmak istemem çünkü hepsinin içerisinde bir saygı, bir emek olması gerekiyor. Kaldırmak istemezdim. Hepsi ayrı güzel.
Vartolu Saadettin.
Neden?
Çok saçma bir karakter bence.
Herhalde Kara Sevda olurdu.
Hangi karakter?
Ya karakter söylemeyeyim, Kara Sevda olurdu ama çünkü çok aşırı abarttılar bence.
Şu sıralar ne izliyorum? Kızılcık Şerbeti izliyorum. <laughs> Yani oradan kimi? Fatih'i. Fatih'i yani kaldıralım <laughs> lütfen. Kapatalım Fatih'i.
Selena'daki Kıvılcım'ı ortadan kaldırmak isterdim.
Neden?
Çok mızıkçı bir karakterdi. O yüzden onu kaldırmak isterdim açıkçası.
Game of Thrones'un şu anki yeni çıkan dizisi House of the Dragon'da Aegon Targaryen'ı ortadan kaldırmak isterdim.
Yani hiçbir şeyi kaldırmak istemezdim yani. Olmak isterdim. Ben 10 olmak isterdim. <laughs>
Neden?
Yani ne bileyim, bir tane saatle tüm her şey olabiliyor yani. Tüm karakterler olabiliyor yani. Çok çok güzel.
Şu an aklıma gelmedi. Sizce hangisi olurdu?
Ya benimki Rey olabilir, Star Wars'taki Rey. Çünkü o kadar da iyi bir karakter değil. Onun yerine başka güzel bir karakter gelebilirdi.
Hangisi olurdu? Daffy Duck'ı kaldırırdım. <laughs> Sesini hoşuma gitmiyor.
Behlül olurdu galiba.
<laughs> Neden?
Bilmem. Ya ismini beğenmedim ne olabilir? Karakterle alakası yok. İsim.
Pokemon'da Team Rocket diye bir tane bir grup var. Bence Team Rocket biraz sıkıcı bir grup. O yüzden ben o grubun üyelerini kaldırmak isterdim. Çünkü kötü bir grup bence.
Bütün dizileri kaldırmak isterdim herhalde.
Neden?
Çok kötü bütün hepsi.
Şöyle söyleyeyim, yıllar önce ATV'de yayınlanmış dizi vardı. Ben orada kısa bir bölümde rol almıştım. Orada yaşıyorduk çünkü.
Adını unuttum valla. Orada kaymakamın yardımcısı kötü bir adam vardı. Mesut Erusta. Çok kötü bir karakterdi. Ben onu gırtlaklamak istiyordum. Ki yüzüne de söyledim bunu. O kadar role girmişti ki onu yok etmek isterdim. Yani şeydi, Yunan çetelerinin başı rolünde filandı. Ondan nefret etmiştim.
Bir tane yabancı dizi vardı. Orada bir tane karakter vardı. Çok gıcık bir kızdı. Hani herkese karışıyordu. Bunu böyle yapın diye karışıyordu. Ben herkese karışan insanları sevmem. O yüzden o kızı kaldırmak isterdim.
Ya sinir olduğum çok dizi ve oyuncu var. O yüzden hangisi söylesem bilemedim yani.
Herhangi birini söyleyebilirsiniz.
Bir tane Nadir vardı, Yasak Elmalı oynuyordu. Ona çok sinir oluyordum.